Gel kızım gel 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 gel.
Bak 4 ay 12 günlükmüş Mücahit.
Gel benim güzel kızım gel benim sarı kızım benim Maysan benim gel. Gel. Gel gel çevirelim kızım gel. Gel döndür gel. Gel döndür döndür kızım. Döndür. Aferin benim kızıma döndür. Aferin benim güzel kızıma tut. Tut kızım tut. Tut gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel gel gel. Aferin aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Aferin benim güzel kızım.
Değil mi anne?
Aferin aferin aferin. Kendi ayakları üzerinde duracak. Aferin benim güzel kızım.
Gitti mi sen oralara anne?
Zeynep. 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 Babaya bak kızım. Bak babaya bak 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 bak. Gideceğim mi öyle? Gel çevirelim gel. Gel. Gel çevir kızım. Çevir çevir çevir. Çevir kızım. Çevir. Aferin benim kızıma. Hadi gel. Gel. Gel kızım gel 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 gel. Gel benim boncuğum gel. Gel benim güzel kızım gel. He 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 he. Oh, hoşuna da gidiyor.